Arkadaşlar merhaba, Selçuklu Dedektör'den Mehmet ben. Her seferinde de lafa böyle gidiyoruz ya. Şimdi Monero Dijital Pulse dedektörümüzün burada hem denemelerini yapıyoruz, hem de diğer testlerdeki kıyaslamayı yaparak aradaki hileyi artık siz bulun. Hani ben şey yapmayacağım, değerlendirmeyeceğim. Şimdi öncelikle denediğimiz materyaller yine mıknatısa yapışmayan materyaller. Bize sorulan soruları deniyoruz arkadaşlar. Bakın bize ya şuna da test yapar mısın, buna da test yapar mısın gibi objeleri deniyoruz. Yağ tenekesine denemiyoruz, tepsi denemiyoruz. Yani denediğimiz malzemenin en büyük çapı 28 santim çapında bir bakır kazan. Yani en büyük denediğimiz malzeme bu yani. Hani çok büyük 50-60 santim çapında malzemeler denemiyoruz. Siz onları denemiş varsayarak, katlayarak derinliğini ona göre hesap edin arkadaşlar. Biz maksimum hemen hemen 2 metre civarından bu tür testleri yapmaya çalışıyoruz. 2 metrenin üstüne çıkar mı? Çıkar, 60-60 malzemeyi koyarsan 3 metreden de görür. Yani ama o tür testleri yapmayacağız. Biz şimdi bir bakır plaketimiz var bizim 10'a 10. Bunu deneyeceğiz. 80 santim cebimize koyacağız. Bir de 105 santim cebimiz var. Oraya koyacağız. Bakalım ne yapacak? Hangisinden ne kadar alacak? Onun testini yapacağız. Ben şimdi cihazımı açtım. Ayarlarım Sense on Ground 3'te. Kontrolümü yapıyorum. Hiçbir obje yok. 10'a 10 bakır plaketimizi 80 santime koyalım. Bileziğimiz yuvarlandı. Onu alabilir miyiz oradan? Yani şey olmasın. 10'a 10 bakır plaketimizi koyalım. 80 santime. Kenara çektim makinamı. Şu an suskun. Evet. Algılamam var. Bu şekildeyken alabilir miyiz? Evet. Makinamız sustu. Bir de şu şekilde 105 santimlik cebimize koyabilir miyiz onu? Bakın alıyor. Algılama var. Zayıf bir algılama var. Çeker misin? Yine makinamı kenara çektim. Makinamda en ufak bir toprağa tepki yok. Koyar mısın tekrar oraya? Çek. Algılıyor fakat zayıf bir sinyal. Yani 105 santim. Bunu 100 santim olarak değerlendirirsek 100 santimden demek ki tam net olarak algılayacak. Biz 80'den çok net algıladı. 105'ten çok zayıf bir sinyal var. Hani ben o sinyali saymıyorum yine. 100 santim olarak değerlendiriyorum. Yani 10'a 10 bakır plaketi toprak altında 100 santimden alabiliyor. Arkadaşlar bu videomuzu da burada sonlandıralım. Diğer objede görüşmek üzere. Hoşça kalın.